Herkese yeniden selam. Grammy'de gerçekleşen canlı performanslarda sanatçıların giydiği kostümlere birlikte bakıyoruz. Yine Chappell'in kendi tarzında, kendi stilinde bir makyaj, saç ve şöyle bir mayo görüyoruz. Mayo demeye bin şahit, fazlasıyla uğraşılmış, fazlasıyla gösterişli, eldivenleriyle olsun her şeyle çok iyi duruyor ve sahnesine de aşırı yakışmıştı bu görünüm. Renklerine de kullanılan materyallere de bayıldım. Bu şovları izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Sahne görselleri de çok iyiydi. Çok güzel duruyor. Ah Sabrina, bu yaz hepimizi kendine aşık ettin. Bu sahnenin açılışında giydiği kostümü çok tatlı ve tabii ki de yine çıkarıp atacak. Smoking kostümü çıkardığı anda içinden böyle bir mayo çıkıyor ama o kadar güzel işlemeleri var ki ve baby blue olması, arkadaki dansçıların da baby blue giymesi çok çok güzel duruyor. Ben bu şova yine bayıldım. Charli XCX de hem kırmızı halıda hem yine şov performansında yine aynı tonlardan gitmiş. Yine mavi rengini oldukça fazla kullanmış. Görünümü oldukça iyiydi. Şov da tam kendi tarzındaydı. Partiliyoruz adındaydı. Bayıldım. Billie Eilish yine coolluğundan ödül vermeden yine kendi tarzını, yani eralarından bir tanesini takınıp gelmiş ve oldukça cool ve çok genç duruyordu. Sevdim yani, onu böyle kabul ettik biz. En beğendiğiniz kim oldu?